Herkese merhabalar. Bugün sizlere ayva tatlısı tarifi veriyorum. Görüntüsüyle gözlerinizi, lezzetiyle damağınızı şenlendirecek bir tarif olacak. Bunun için 4 tane orta boy ayva kullandım ben. Siz tabii isteğe bağlı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ayvaların kabuklarını soyalım. Ortadan ikiye eşit bir şekilde ayıralım. Çekirdeklerini güzelce temizleyelim. Çekirdeklerini atmıyoruz. Daha sonra onlara renk ve kıvam vermesi için kullanacağız. İç çekirdeklerini ayırabildiğiniz kadar ayırın. Daha jelimsi bir kıvam verecektir çekirdekleri. Kabuklarını atmıyorum ben arkadaşlar. Tabi tercih sizin ama bir miktar suyla kaynatıp çay olarak içebilirsiniz. Şöyle genişçe yayvan bir tencereye ayvalarımı diziyorum. İçerisini oyduğumuz kısımlar yukarı bakacak şekilde yerleştirin. Bunların her birine yaklaşık 1,5 yemek kaşığı toz şekeri ilave edin. Ayıklamış olduğumuz çekirdekleri gelişigüzel üzerlerine serpin. Yaklaşık 2 tutam kadar hibiskus çiçeği gelişigüzel ufalayarak üzerine serpin. Bir su bardağı suyu üzerine dökün. Ve orta ateşte pişirmeye bırakın. Kapağı kapalı bir şekilde.
Evet, gördüğünüz gibi hibiskus çiçekleri renklerini vermeye başlamış. Tencereyi hafif yan yaparak bırakmış olduğu suyu üzerine tekrar gezdirebilirsiniz. Evet, aslında bu görmüş olduğunuz baloncuklar piştiğini gösteriyor ama siz yine de tabii bir çatal yardımıyla kalite kontrol yapabilirsiniz piştiğine dair. Daha sonra soğumaya bırakıyoruz. Ayvalarımız soğudu. Jeli iyice kıvam aldı. Şimdi sunuma geçebiliriz. Tabağımıza alıp üzerine kaymak ilave ediyoruz. Ve yine salmış olduğu kendi suyundan, jelinden üzerine sunum yapın. Çok güzel bir lezzet verecektir. Jelatin kullanmadık arkadaşlar. Sadece çekirdeklerinin vermiş olduğu bir kıvam bu. Umarım sizler de bu muhteşem tatlıyı beğenirsiniz. Afiyet olsun.